Sese doğru. Yepis yeni bir kapışma ligine doğru gelin gençler. Üçüncü hafta yanımda Emcan var. Ne haber Emcan, hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Gençler ikinci haftayı biraz sıkıntılı geçirdik. Puanlar kaybettik.
İkinci haftanın lideri, ikin, ikincisi.
Ve ve ağladık. Videolarda ağladık. Artık bundan sonra ağlamayacağız. Olabilir, puanlar kaybedebilir.
Alamayacağım bunu abi harbi.
Yok. Puanlar kaybedilebilir ama biz Tantunispor'u kaybettiği için ya da kazandığı için sevmiyoruz kardeşim. Ruhu için seviyoruz. Ve güzel bir maç yapacağız inşallah sevgili Emrecan'la gençler. Süper ötesi bir beğeni bekliyorum. Rakip bilgisi diyoruz. Emrecan bu şekilde oynuyor. Ben de e, bu şekilde oynuyorum. Bu sefer farklı bir taktikle oynayacağız. Bakalım neler olacak ve maça git diyoruz. Taktiklerimi de paylaşacağım sizlerle detaylarını. Her iki takıma da başarılar diliyoruz.
Başarılar diliyorum. Ben Spiker Hasan Mustan.
Ve mücadele başlıyor, haydi bismillah.
O ben de olmasa. Haydi Bruno, çok güzelsin.
Guti.
Hiçbir şey yapamaz bende o.
Guti'den kötü bir pas.
Hoppa. Bruno. Oynadı Messi'ye uzun bir top. Me Oo!
Kante çıkmadı, güzel. Dikkat.
Oo!
Guti. Güzel paslar.
Yine çıkardın abi.
Paket açtım çocuğum.
Biz de açıyoruz da çıkmıyor.
Oha! Oha Son Heung-min. Oha!
Aa oynuyor benim için işte, Japon oynuyor. Ha Son Heung-min mi bu?
Japonum oynuyor canım da. Bir tane Tomiyasu'm vardı benim bekte.
Oreli mi? Ha Tomiyasu aynen.
Diyor ki yorumda abi diyor ciddiye al diyor bilmem ne. Gençler yok, ben ben eğleneceğim. Eğlenmezsem olmaz.
Abicim, abicim.
Ama konsantre olacağız tabii ki. Güzel.
O ne ya?
Cancelo. Cancelo şimdi. Cancelo. Ver.
Aldık. Güzel kapattık. Messi verdi alanda Haaland. Erling Haaland.
Üzülmüyoruz. Bruno Fernandes'in yani pas gücü seksen yedi olan bir arkadaşın pası kötü gitti. Olabilir. Olabilir. Nazarlık. Nazarlık gençler.
İşte bu.
Yani oradaki o pas hatası kötü oldu.
Dakika sekizi severiz.
Yani orada çok dikkatli çıkmaya çalıştım. Bruno Fernandes'e verdik.
Ben abi aşağı tuttum. Tuttum tuttum.
Ama daha doğrusu Bruno Fernandes'e gelmemiş pas. Ee, güzel. O zaman o zaman hemen cevabını veriyoruz gençler.
Güzel.
Dikkat.
Haydi bakalım.
Hard try modon.
Öyle bir şey yok abi artık.
Bruno. Bruno. Şık hareketler.
Hiçbir şey olmaz oradan. Hiçbir şey olmaz, alırız.
Aldık onu, güzel.
Abi versene şunu abi. Hasan abi.
Nereye gittin Mbappe daha? Atar mıyız oradan bir kafa golü ya? Son Heung-min. Ah be, güzeldi.
Bruno. Şimdi uzun topla kontra takımımız biliyorsunuz ki harika çıkıyoruz. Neymar.
Hiçbir şey yok. Topa.
Faul.
Ya oğlum çok güzel kaydım ya.
Abi.
Ne hemen ağlıyorsun ki? Güzel. Toparladık. Embo. Embo. Embo! Mbappe!
Anında verdik cevabımızı. Güzel. İşte Tantunispor ruhu bu. Mükemmel bir pas. Basıp geçmezsek Emrecan.
Ben başladım. Oyunun hatası. Neymar. Haaland içeride. Neymar Haaland'a bıraktı. Haaland!
Ohohoho! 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 Taca gitti la. Benim öyle repliğim vardı ya. Taca gitti top diye. Ama çok kalecinin üzerine vurdum ben Mbappe'm be.
Yok öyle bir gol. Öyle bir gol yok. Öyle bir gol yok Oliver Kahn.
Var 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 da. Sıkıntı yok.
Oliver Kahn hadi oğlum.
Maldini indirdi. Güzel pas. Tık.
Momentum bir alsak var ya.
Momentumu sana aldırtmayacağım çocuğum. Of of. Hayır.
Gol çıkaran çok güzel pas.
Güzel. Hayır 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 çocuklar. Güzel. Alaba alaba.
Abi korkma la abi.
Adam. Hocam arkadaş. Arkadaş kalecimi kovalıyor.
<laughs> Abi ben heyecanlandım. Alırım. Alırım. Alırım.
Hocam bu penaltı değil mi?
Yok abi nasıl penaltı? Omuz.
Peki. Guti atar.
Nereye atıyor?
Oy.
Alırım.
Kante atar. Son atar. Ah be son ya. Bütün vuruşların yukarıdan gidiyor ya.
Güzel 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 devam devam.
doksan altı bitiriciliğim var. Güzel güzel hadi. Şimdi şık bir pas. Embo. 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 Şık. Şık. Şık.
I am the king and will not be.
Guti yeter artık diyor. Lan oğlum yeter, kaleci kaçıncı şutum ya.
Abi kaleci oyun için kapışma liginin en iyi kalecisi olduğu için biliyorsun Hasan abi.
Aa, kaleci göreceğiz biraz sonra. Öyle bir hata yapacak ki dikkatle izle.
Hiçbir hata yapmaz abi. Lütfen manifest etmeyelim.
Manifesto mu?
Öyle bir şey vardı diyorlar ya.
Dikkatle izler miyiz?
Ay tuzaktı ya. Lan!
Hayır ya. Öyle bir yere gitti ki o top.
Ya korkma ya. Niye böyle harbi?
Hocam bitirme hocam. Lan ne korktum be.
Ben harbi korktum biraz abi, titredim orada.
O zaman son atak.
Son atak derken neden Harry Kane atak olmuyor da son atak oluyor?
Ay ya Robson be.
Bitir hoca artık. Hocam bitir artık ya. Mesela bu, bu arada uzatmaları geçenden sonra dakikada atılan goller sayılmıyor kapışma liginde.
Ya ne kadar komik bir çocuksun ya. Ay oğlum kırk sekiz oynattı lan.
Abi evet ilk, ilk yarıları oynatıyor.
<laughs> Ve ortadaydı top yani. İlginç. bir bir güzel maç. Hemen istatistiklere bakalım.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
dokuz tane şutumuz var. Ve yüzde yetmiş bir toplu oynama oranımız var gençler. Bu güzel bir rakam.
Ona takılmıyoruz biliyorsun. Ona takılmıyoruz.
İlk golü saçma yedik.
Önemli olan skor. Bir Hasan Mustan atasözü der ki önemli olan skor.
Kimmiş o?
Hasan abi diye bir abim var da benim abi. Oo! İnanıyor musun la bana abi?
İnanıyorum sana.
Olur. Haaland!
Çıkmıyor, çıkmıyor.
Bruno!
Ya.
Bruno! Bruno Fernandes!
Olsun. Üzülmüyoruz, üzülmüyoruz, ağlamıyoruz. Oluyor bunlar oyunda gençler.
Bruno Fernandes!
Çıkmayabiliyor top. Çıkmayabiliyor. Yapacak bir şey yok. Duran topta.
Ama Hasan abi bu hafta bu hafta gerçekten birazcık daha az ağlıyorsun, onu fark ettim.
İzleyelim. Yok ağlamıyorum. Ya buna ağlanacak bir şey yok. Bakar mısın yani? Tamamen bak adamın şeysine çarptı.
Ha. Bruno mükemmel kontrol abi.
Olsun. Güzel gol. Aferin.
Yetenek.
Aferin.
Eyvallah abi.
Hemen cevabını verelim. Güzel. Bol gollü olsun abiciğim.
Vermeyelim, vermeyelim, vermeyelim. Vermeyelim abim cevabını ya. Helal.
Oraya atmadım ki ama ya.
Haaland. Verdi pası Neymar'a.
Oraya atmadım ya.
Neymar. Deparları çok iyidir Neymar'ın. Haaland'a verdi.
Gel.
Gel. Gel. Gel. Abi alırsam atarım.
Alırsan at.
Alırsam atarım. Hasan abi çok pis atarım hem de. Affetmeden.
Konsantre olmuş biraz Hamustan'dan korkacaksın Emrecan. İşte bu! Bruno Fernandes soluyla veriyor cevabı. Ve omzuna alıyordu Son Heung-min onu. Sen diyordu başımızın tacısın diyordu. İşte bu. Verdik cevabımızı. Güzel. Hata yapmayacağız bundan sonra.
Bu ne? Bu ne ya? Böyle bir şey mi olabilir ya?
Bol gollü olsun.
Hasan abi sen neden hatayı kendin arıyorsun ki zaten? Hata Türkiye'de değil mi?
Evet gerçekten doğru söylüyorsun. Güzel bir ataktı gençler. Ördük oraları. Paslarımız çok iyiydi ve Bruno Fernandes affetmiyor. Güzel. Aynısından bir tane daha istiyoruz şimdi. İçeriye girmenin bir yolunu arıyoruz. Guti'den klas. Güzel pas. Şimdi tekrar Guti. Guti aldı. Verdi. Son. Öyle güzel atladı ki. Hocam! Ah be gol olur muydu?
Aman aman gol zannettim abi.
Çok güzel kaydı orada sevgili Emcan.
Eyvallah abim. Gördüysen sevindim. Messi mükemmel pas. Messi'den tekrar Messi'ye.
Güzel. Dokunduk ona. Cancelo şimdi. Bruno Fernandes. Etkili bir pas ama beklemeden. Şunu yapmayın oğlum. Şık. Son Heung-min.
Tamam hiçbir şey olmaz. Tek kaldı.
Mbappe. Ah be.
Lan.
Onu nasıl aldın ya? Lan önünden geçiyor. Dikkat. Güzel. Bruno. Guti. Dikkat.
Vur.
Ama lütfen orada güzel pas istiyorum sizden. Lütfen ya. O kadar kötü veremezsin o pası. Akmadın Guti. Neden ya? Ay. İşte buradaki sıkıntı planladığın gibi oyuncunun hareket etmemesi. Bruno, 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 Bruno.
Ben ne yapıyorum ya? Heyecanlanıyorum.
Kandırdım. Son Heung-min. Kandırdım Robson. Dikkatle izler miyiz? Robson. Verdi pasını şimdi Guti. Guti, Guti. Dudaklar uçuklasın mı ama çok kötü. Değişiklikler yapıldı. Amacım sizlere seyir zevki ve eğlencesi yüksek bir maç sunmak gençler.
Haaland.
Ronaldinho Gaucho.
Aldım onu.
Hayır ya. Bas X'e bas abi. X'e, X'e bassana bir Hasan abi.
Johan Cruyff. Johan Cruyff.
Hasan abi.
Johan Cruyff verdi. Johan Cruyff'un önüne şimdi. Johan Cruyff. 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 Mbappe'nin önüne. Şimdi Mbappe dikkatle izler miyiz? Başlık golü. Yani ne diyor bir Hasan Mustan atasözü?
Direksiz video. Susuz bir ağaca benzer.
Olacak bunlar nazarlık. Sizden tek bir isteğim var. Lütfen saçma pas hataları yapmayın. Başka bir şey istemiyorum. Yaklaş. Verdim. Güzel pas. Şimdi Alexander Arnold. Arnold. Arnold ver ver ver. Ya lütfen ama lütfen beyler. Çok pas hatası yapıyorsunuz. Dikkat edin biraz.
Evet abi bunu.
Şimdi güzel. Cruyff. Cruyff. Cruyff verdi. Şık hareketler. Dikkatle izler miyiz? Bakın. Bakın. Hocam çal penaltımı. Helal sana.
Ne?
Ne penaltı? Adam çalım yaparken arkadan kayıyorsun. Penaltı olsun lütfen bu. Yes.
Penaltı abi.
Gene direk. Gene gol. Gene direk ama bu sefer gol. Hemen bir selfie. Hemen bir selfie. Ben de çekiyorum selfie. Instagram Hasan Mustan. Instagram Hasan Mustan'da bulabilirsiniz bu selfie'yi. üç iki oluyor maç, üç iki. Çok keyifli, çok eğlenceli. Mbappe, Oliver Kahn üzgün. İşte penaltı pozisyonu doğrudan bileğine basmış. Şık pas. Hocam arkadaş sert oynuyor. Foden verdi pasını Alexander Arnold. Etkili bir pas gelir mi? Embo. Embo'nun pası. Şimdi Ronaldinho Gaucho. Ronaldinho. Ulan o kadar kötü vurdun ki Ronaldinho.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Hiç beklemiyordum bu kadar kötüsünü. Olsun. Öndeyiz, bunu koruyalım. Oy, Oblak'ım benim. Eldivenlerinden
Ya böyle bir şey yok ya.
diye öpüyorum.
Böyle bir şey yok ya.
İşte pozisyon köşe vuruşu. Dikkat edelim köşe vuruşuna. İndirin onu beyler. Güzel. Kante şimdi verdi. Dikkatle izler miyiz? Çektik. Güzel. Etkili pas Cruyff. Nefis bir pas Foden. Yakalayamazlar seni Foden. Mbappe yürü. Mbappe koşuyor. Mbappe'nin önüne şimdi bir... Ulan bu kadar kötü atamazsın. Sonuna kadar bastım o ara pasına ya. Lütfen. Verdik pası. Cruyff. Ara pasını yaptı Mbappe. Ya Mbappe ya. Mbappe'ye attım ama.
Artı dört.
Aldım. Güzel. Cruyff. Bir daha çocuklar. Şimdi Kante arkanda Kante. Hayır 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 sakın. Sakın. Lan hayır. Niye adama atıyorsun pası? Geri dön geri dön. Dep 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 dep.
Alanda niye atıyorsun ki?
dört dakika uzatma. İyi değil. İndir oğlum. Maldini adamsın. Hocam bitireceksin mi hocam? Mbappe. Robson. Robson. Ara pasını yaptı. Foden. Hocam.
Bitirsene hocam. Güzel. Hala bitmiyor. Ve bitiyor işte bu. Şeytanın bacağını kırdık. Yes baby. Tantunispor geri dönüyor. Artık uzatmaymış, penaltıymış yok bebeğim. Seyir zevki yüksek, ağlamadan. Ve mükemmel bir maç çıkarttık. Sevgili Emrecan'ı da tebrik ediyoruz. İşte istatistikler gençler. yüzde altmış altı topla oynadık. Bakar mısınız on beş tane şutumuz var. Emrecan şu anda kafasını eğdi önüne ağlıyor. yüz doksan dokuz pasım var. Başarılı pasım yüz altmış beş. İşte başarıya giden yol. Jose Mourinho'ymuş. Cruyff kardeşim. Hem teknik direktör hem de oyuncu. İleri diyoruz. Ve bingo. Evet. Bingo başladı. Kimi koruyorsun Emcan'ım? Bu arada süper beğeni bekliyorum gençler. En az yirmi bin like. Kimi korudun?
Ben Haaland'ı korudum.
Haaland'ı korudun. Ee, dört.
Neymar'ı koruyorum ben.
Neymar'ı koruyorsun. dört. bir. iki, üç mü?
iki. Evet.
Tamam. Üçlü forvetin sağ tarafı.
Alexander Arnold.
Alexander Arnold. Güle güle diyoruz Alexander Arnold'a. Bir daha gelmez. İmzalı Arnold mu o? Apo! Ümit'in de Arnold'unu sildirmiştim ya.
Ve doksan beş.
Nice. Gençler, umuyorum hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi e, puanlar kaybedebiliriz ama puanlar da kazanacağız. Önemli olan eğlenceli, güzel, keyifli bir maç olmasını sağlamak. Umuyorum sizlerin de hoşuna gitmiştir bunu. Beğenilerinizle gösterin, olur mu? Sizi çok çok seviyoruz. Bakın burada bir video var, burada da bir video var. İzleyebilirseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Topuz doğru kalpleriye, kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.